Evet arkadaşlar, yeniden Batı Yorum'a hoş geldiniz. E, Trabzonspor'un yaptığı transferleri değerlendirmeye devam ediyoruz. Bugünkü konumuz e, John Lundstram. Biliyorsunuz Lundstram Trabzonspor'un son dönemde açıkladığı altı transferden birisi ve Glasgow Rangers'ta biten sözleşmesinin ardından yolu Trabzon'a düştü. Aslında baktığınız zaman kendisinde Liverpool'da doğmuş bir futbolcu. Trabzon ve Liverpool benzerliğini düşününce hem futbol anlamında hem şehir anlamında Lundstram'ın yolu aslında belki de çok da kanıksamakta zorlanmayacağı bir şehre düşmüş oldu. Lundstram otuz yaşında, İngiliz futbolcu ve İngiltere'de alt yaş kategorilerinde milli olmuş. otuz kere milli maç oynamış bir futbolcu. Ee, Everton tarafından aslında sürekli olarak kiralanan ve bu kiralamaların ardından iki bin on beş yılında artık bonservisinin verilmesine karar verilen bir futbolcu. Oxford'a gidiyor Lundstram. Oxford'da başarılı sezonlar geçirdikten sonra Sheffield'a transfer oluyor ve bu transfer kendisine bonservis ödenen tek transfer oluyor. Sheffield United'a gidiyor ve Sheffield United'da gerçekten Premier Lig tecrübesi de ediniyor ve e, iki bin yirmi bir sezonu itibariyle de Glasgow Rangers'a gidiyor. Glasgow Rangers'a onu kim alıyor? Bir Liverpool efsanesi Steven Gerrard. Glasgow Rangers'ın hocası olduğu dönemde iki bin yirmi bir yılında takıma dinamiklik ve fizik kalite, e, katmak adına, e, John Lundstram'ı, e, transfer ediyor ve Lundstram tam üç sezon Glasgow Rangers'ta futbol oynuyor. E, son sezonda Lundstram tam elli üç maça çıkmış arkadaşlar. Bu inanılmaz bir sayı. Neredeyse N B A oyuncularının oynadığı kadar maç oynamış. elli üç maç oynamış. iki golü sekiz asisti var. Lundstram biliyorsunuz aslında, e, daha çok merkez orta saha oynuyor ve dört yüz elli maça çıkmış. Oynadığı resmi maç sayısı dört yüz elli. Bu dört yüz elli maçın iki yüz seksen tanesinde yaklaşık olarak merkez orta saha, yüz elli tanesinde ise defansif orta saha oynuyor. İstatistiklerine biraz karşılaştırma yaptım. Defansif orta saha veyahut da merkez orta saha oynadığı zaman, e, çok da aslında birbirinden fark olan istatistikler, e, göstermemiş gol ve asist anlamında. E, Trabzonspor'un da uzun yıllardır beklediği, istediği box to box denilen aslında iki ceza sahası arasında koşu yapıp gelebilecek oyuncu stili John Lundstram ve bu anlamda bizim çok uzun süredir, e, özlemini çektiğimiz bir profili transfer etmiş olduk. E, birçok Avrupa maçını izlerken aslında çok da heveslendiğimiz, takımımızda görmek istediğimiz dinamik, güçlü futbolcu tarzını aldık. E, kısa pas, uzun pas, diagonal pas hepsini atabilen, hepsini yapabilen bir oyuncu. Kendisiyle alakalı bir iki tane, e, rapor da okudum, scouting raporu okudum. E, çok kısa bir şey söyleyeyim aslında neyle karşı karşıya kalacağımızı daha iyi anlamak için. E, İsviçre çakısı ifadesi kullanılmış bir oyuncu John Lundstram ve bunu birden fazla raporda gördüm. E, bu da oyuncunun ne kadar kaliteli bir oyuncu olduğunu, ne kadar fazla şey yapabildiğini gösteriyor. E, merkez orta saha bir oyuncu olarak yedi maçta bir skor katkısı var. E, Defansif orta saha ve merkez orta saha oynayan bir oyuncunun altı yedi maçta bir skor katkısı yapması, gol veya asist yapması bence önemli ki bizim ligimizde, e, bu birazcık daha ön plana çıkacaktır. Daha fazla skor katkısı yapabilir Lundstram. Abdullah Avcı'nın pas oyununda da çok kilit bir rol oynayacak. İki ayağını da kullanabilen çok kaliteli bir, e, futbolcu. E, çok enerjik bir futbolcu. E, burada hem birkaç maçını da izleme, e, şansım oldu. Hem de yazılanları okuduğum zaman enerjisi gerçekten bitmeyen çok diri bir oyuncu olduğundan bahsediliyor John Lundstram'ın. E, sakin, e, karar vermede acele etmiyor. Dolayısıyla taraftarların ayağına geldi, top ayağına geldiği zaman, e, endişe duyacağı bir, e, futbolcu olmayacak. İngiltere'nin alt liglerini içine solumuş bir futbolcu. Premier Lig'de yaklaşık altmış maçı var. altmış maçtan biraz daha fazla maçı var. Ama İngiltere'nin alt liglerinde iyice içine çekmiş. Bu anlamda bu fizik gücünde nereden geldiğini biliyoruz. Dünyanın en tempolu liginde de üst düzey iki sezon geçirmiş John Lundstram. Arkasından dediğim gibi Steven Gerrard onu Rangers'a götürüyor. Van Bronckhorst'la Rangers'ın hayal gibi geçen, rüya gibi geçen iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki Avrupa sezonunda da Lundstram biliyorsunuz finale, e, kalan Rangers kadrosunun çok önemli oyuncularından biriydi. Yarı final maçında, e, Rangers'ta oynanan maçta, e, Leipzig'i elerken Rangers son golü atıp takımını finale taşıdı Lundstram. Lundstram'ın attığı golle Rangers, e, UEFA Avrupa Cup finali oynadı. E, Lundstram aynı zamanda Avrupa Ligi ve, e, Şampiyonlar Ligi de çok fazla oynadığı için bu anlamda, e, uluslararası tecrübesi de çok, e, fazla olan ve Trabzonspor'a bu anlamda da yardımcı olacak bir, e, profil. E, şimdi çok fazla iyi performansı olduğu maçlar var. Bir Borussia Dortmund maçı var, bir, e, Leipzig maçı var. E, dediğim gibi kısa pas olsun, uzun pas olsun, e, ceza sahasının dışından attığı goller var. E, gerçekten Trabzonspor hem de bir tutku transfer etti. Yani sahaya enerji koyacak, kalite koyacak ve aynı zamanda tutku koyacak. Trabzon taraftarıyla da ben açıkçası, e, enerjisinin çok çabuk bir şekilde tutacağını ve takımın bu sene, e, bizim belki de en çok sevdiğimiz oyunculardan biri olacağını düşünüyorum. E, dediğim gibi bize belki de en yardımcı, uzun zamandır, e, eksikliğini hissettiğimiz o iki tarafı da oynayabilen, savunmaya yardım eden, hücuma destek olan oyuncu profilini gö- göreceğiz. E, John Lundstram'da. Bu anlamda gerçekten Trabzonspor adına yapılmış, bu sezon yapılmış en önemli transferlerden biri. Yani ben çok merak ediyorum Lundstram, e, eğer oynarsa, Lundstram, Mendy ve belki Ozan Tufan on numara pozisyonda oynarsa bu üçlünün, e, Trabzonspor'a savunma ve hücum anlamında kata-, katabileceklerini düşündüğüm zaman gerçekten çok güçlü bir merkez kurdu Trabzonspor. Eğer Nwakaeme de istediğimiz gibi döndüyse, Visca sezonu çok iyi kapatmıştı. Biz gerçekten çok iyi bir takım olabiliriz. Ve bu sezon gerçekten çok iyi puan toplayabiliriz. Ön tarafa kimin geleceği çok önemli. Aslında hepimiz onu bekliyoruz. Ee, ön tarafa yapılacak iyi bir hamle Trabzonspor'a çok farklı hayaller kurdurabilir bence. Ee, çünkü dediğim gibi çok iyi bir merkez var. Ee, Uzun zamandır böyle bir merkez görmemiştim ve sakatlık problemi de çok yaşamayan bir üçlü gibi gözüküyor şu an. Ozan, Mendy ve e, Lundstram'la birlikte çok sağlam bir orta saha e, kurduk. Ve bence bu anlamda transfer planlaması iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonunda olduğu gibi çok mantıklı, çok güzel gidiyor. E, umarız böyle devam eder. Oyuncular tabii sözleşmesi biten oyuncular olduğu için imza parası ödüyoruz bu oyunculara ve belki de bu oyuncular biraz pahalı gibi. Aldıkları maaş pahalı gibi gözüküyor ama bonservis ödemediğimiz için e, çok da mantıksız olduğunu söyleyemeyeceğim. Lundstram otuz yaşında, belki bir transfer daha yapma ihtimali olabilir. E, Arap ülkelerine satışı olabilir. E, o yüzden ben gerçekten bu hamlenin çok doğru bir hamle olduğunu düşünüyorum ve yapanları tebrik ediyorum. E, umarım katkılı olur, umarım fayda sağlar. Lütfen e, siz de Lundstram hakkındaki görüşlerinizi videonun altına bırakmayı unutmayın. Videoyu mutlaka beğenmenizi rica ediyorum. Videoların devamı gelebilmesi adına, bize motivasyon olabilmesi adına desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.